Merhabalar sevgili hava grubu arkadaşlarım, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkizler, Kova, Terazi burçları. İçimden geldi ve sizler için bir kolektif açılım çekmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki kolektif açılım bütün enerjisidir. Yani burada hepimizin enerjisi yansıyacak. Hatta ben de hava grubuyum. Benim de enerjim girebilir. <laughs> Kartlar ne aktarmamı istiyorsa onu konuşacağım. Ama biliyorsunuz ki ben bunu sürekli söylüyorum danışmanlıklarımda da, tarot geleceği kesin ve değiştirilemez bir biçimde göstermez. Bu sadece bir enerji okuması. Bu bir olasılık ilmi. Astroloji de böyledir, tarot da böyledir. Kararları siz insanoğlu verir. Evet, devam edelim. Bakalım sevgili hava grubu için neler söyleyebiliriz? Ben kartlarımı zaten güzelce karmıştım sevgili arkadaşlar. Bence yeni bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Atıyorum işsiz bir insansan yeni bir iş fırsatı gelebilir sana. Ya da bu aralar yoğun bir şekilde kendini işe verebilirsin. Terfi alabilirsin, atanabilirsin, yeni bir iş fırsatı çıkabilir. Açılımınız böyle tamamen iş üzerine. Sanki bu aralar kariyer ve iş odaklısınız, iş arıyorsun ya da e, okulla alakalı bir, bir şeye yön vermek zorundasın. Bu konularla alakalı şanslı bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Yani iş ile alakalı konularda destekleneceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu arada bazen benim aksanım size garip geliyor olabilir. Bazı kelimeleri telaffuz ederken olabilir. Çünkü ben ikinci bir dil daha konuşuyorum aktif bir şekilde. Bu yüzden bazen Türkçe konuştuğumda aksanım farklı çıkabilir. Evet, burada tılsım ası kartı gelmiş. Sevgili arkadaşlar, benim en sevdiğim kartlardan birisi tılsım asıdır. Bu bize parayla ve finansla alakalı aslında güzel gelişmeler olabileceğini gösteriyor. İş hayatında daha yüksek bir e, para almak, daha yüksek paralar kazanmak olabilir. İyi bir kazanca sahip olmak, beklediğiniz parayla alakalı haberlerin size gelmesi de söz konusu olabilir. Yani kalıcı olaylardan bahseder aslında. Maddi konular ve kalıcı olaylarla alakalı bir karttır. İyi bir iş teklifi. Aynı zamanda tılsım ası ciddi bir ilişkiden de bahseder. E, son zamanlarda bir ilişkiniz varsa bu ciddiyete evrilebilir. Ciddi bir ilişki yapabilirsiniz. Hayatınıza şu aralar giren insanlara dikkat edin. Şu aralar giren kişiler özellikle iş ile alakalı konularda, iş, okul, e, akademik hayatta tanıştığınız insanlar sizin için önemli kişiler olabilirler. Tesadüf olmayabilir. İçlerinden bir tanesi belki sizin hayatınızda kalıcı olarak hayatınızı devam ettirip evleneceğiniz birisi de olabilir gibi çıkmış burada. Yani burada tamamıyla kartlar çok güzel ve şanslı gibi gözüküyor açıkçası.
Sizi bekleyen daha çok ciddi bir ilişki ve belki bir evlilik olabilme ihtimalini görüyorum şu süreçte. Belki siz de akademik kariyer üzerinde ilerlerken, okulla ilgilenirken, işle ilgilenirken biriyle tanışabilirsiniz ve o birisi sizin hayatınızda devam ettireceğiniz partneriniz olabilir. Evlenebilir, nişanlanabilirsiniz. Partneriniz varsa belki de e, ilişkiniz daha ciddiyete binebilir. Bu insan sizi ailesiyle tanıştırabilir. Çünkü tılsım üç, yani yeni bir şeylere başlamak, yeni bir proje üzerinde çalışmak, iş ile alakalı haberler almaktan söz eder. Bakalım mesaj kartlarımız neler söyleyecek. Artık bence verdiğiniz emeklerin sonucunu alma vakti. Hasat zamanı sevgili arkadaşlar. Sonbaharı gösteren kart ile geldi. Artık ekinleri biçiyorsunuz sevgili arkadaşlar, ektiklerinizi. Bu belki ciddi bir ilişkiye emek vermek de söz konusu olabilir. Biriyle birlikteydiniz, çok emek verdiniz, artık bir ondan adım bekliyorsunuz ve bu adımın geleceğini gösteriyor sevgili hava grubu. Sonbahar kartını bu anlamda seviyorum. Kartları birleştirmeye çalışıyorum. Çok değişik bir kart ile birlikte geldi. Evet, burada aslında problemlerle alakalı bir gelişme yaşanacağını görmekteyim. Sanki içinize çok dert ettiğiniz ve problem olduğunuz bir konuyla alakalı bu probleme bir ara vereceksiniz. Yani atıyorum bu sorun çözülmediyse bile sanki e, bu soruna biraz ara vereceksiniz. Yani artık fazla düşünmeyeceksiniz. Biraz akışa teslim olacaksınız ve belki akışa teslim olup bıraktığın zaman kendiliğinden sorun çözülecek olabilir. Çok değişik bir şekilde bazen gerçekten bir olayı çok takıyoruz ve e, çok enerji gönderiyoruz, düşünüyoruz ne olacak ne olacak ama bir bıraktığın zaman o olayı, o durumu bir şekilde kendiliğinden bazı olaylar çözülüyor. Bu sizde de var sevgili arkadaşlar. Bunu deneyin. Gerçekten de dediğim gibi olduğunu fark edeceksiniz. Ben de bazen sorunları çok düşünen birisiyimdir. Ama buradaki mantar kartı biraz sorunlara ara vermeniz gerektiğini söylüyor. Artık bu sorunları düşünmeyi bırak. Çünkü kendiliğinden bir çözüm ortaya çıkabilir. Bakın kartlarınız çok güzel. Evet, görebildiğim şeyler bu kadar. Zaten kısa bir okuma yapmıştım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.